Bugün Ereğli'de olmaktan duyduğum memnuniyeti öncelikle belirtmek istiyorum. Siz değerli, kıymetli hemşehrilerimizle buluşmaktan çok memnun olduğumu, bu karşılamanız nedeniyle çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Karadeniz Ereğli Öğretmen Evi'nde sivil toplum kuruluşu temsilcileri, basın mensupları ve teşkilat üyeleriyle bir araya geldi. Türkiye'nin yakın tarihte yaşadığı süreçleri hatırlatan Bakan Yılmaz Tunç, otuz bir Mart günü yapılacak olan yerel seçimler için yerel yönetimlerin Ankara ile uyumunun önemli olduğunu söyledi. Parti ayrımı yapmadıklarını da söyleyen Bakan Tunç, el ele olmak, kol kola olmak, aynı masanın etrafında toplanabilmek ve birlikte proje üretip o projeyi halkın faydasına hayata geçirebilmek için de bu uyumun önemli olduğunu düşünüyoruz dedi.
İl başkanımız, milletvekillerimiz ve belediye başkan adayımız, ilçe başkanımız bahsettiler. Ereğli'de bir heyecan var. Ereğli'yi otuz bir Mart heyecanı sarmış. İnşallah otuz bir Mart Ereğlili hemşehrilerimiz en doğru kararı verecekler. En doğru adaya oy vererek Ereğli'mizde de gerçek belediyeciliği, AK Parti belediyeciliğini, AK belediyeciliği başlatacaklar inşallah. Şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Gerçek belediyecilik, hizmet belediyeciliği, icraat belediyeciliği. Gerçek belediyecilik, herkese, her mahalleye eşit hizmet götüren, adaletli hizmet götüren belediyecilik. Gerçek belediyecilik, ayrım yapmayan belediyecilik. Gerçek belediyecilik, şehrini altyapısıyla, üst yapısıyla o şehirde yaşayanların huzurlu bir şekilde geleceğe baktığı bir belediyecilik. Ereğli'miz bunu hak ediyor, fazlasıyla hak ediyor. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetiminde belediyecilik noktasında, yerel yönetimler noktasında Ereğli zaman kaybediyor. Bu zaman kaybedişinin artık son günü de otuz bir Mart olacak. Ve otuz bir Mart'tan sonra milletimizin, Ereğlili hemşehrilerimizin kararıyla Ereğli'de inşallah İbrahim Sezer'le beraber yeni bir dönem başlayacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Karadeniz Ereğli'de otuz bir Mart günü yapılacak olan yerel seçimler öncesi heyecan yaşandığını ve ilçe halkının AK Parti'ye oy vererek gerçek belediyeciliği başlatacağını söyleyen Bakan Tunç sözlerini şöyle sürdürdü.
Gerçek belediyecilik AK Parti'dir. Çünkü AK Parti'nin doğuş sebebi belediyecilikteki Cumhurbaşkanımızın bin dokuz yüz doksan dörtteki başarısıdır. bin dokuz yüz doksan dörtte İstanbul Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinden kurtarıldı. Havası solunamayan, çöpleri toplanmayan, çöp, çukur, çamur diye anılan bir İstanbul devralındı ve o İstanbul dört buçuk yıl gibi kısa bir süre içerisinde Yeniden imar edildi, yaşanılır hale getirildi. Ve önümüzde kırk üç gün gibi kısa bir süre kaldı. Yerel seçimlere az bir zaman kaldı. Karşımızda muhalefet partileri darmadağınık. Sayın Cumhurbaşkanımız geçen hafta Zonguldak'taydı. Hep beraber gördük. Zonguldak'ta o madenci meydanı, madenci anıtı sığmadı Zonguldaklı hemşerilerimiz. Cumhurbaşkanımızı bağırlarına bastılar ve yine otuz bir Mart'ta verecekleri kararı ona göstermiş oldular. Ve inşallah hem Zonguldak'ımız hem tüm ilçelerimiz, Karadeniz Ereğli'miz, Alaplı'mız, Gökçebey'imiz, Çaycuma'mız, Devrek'imiz, Kozlu'muz, Kilimli'miz, hepsi beldeleriyle beraber burada Ormanlı Belediye Başkanımız var, Kandilli'miz ve Gülüç Belediye'mizde inşallah Ak Belediyecilik, vatandaşlarımızın hakkı olan belediyecilik anlayışıyla doğru adaylarla inşallah yolumuza devam edeceğiz. Öyle belediye başkanları oluyor ki proje üretiyor ve o projeyi ilinin milletvekilleriyle el ele veriyor, kol kola veriyor, bakanlarına gidiyor. Hangi bakanlığı ilgilendiriyorsa o bakanlıkta o projenin hayata geçmesi için canla başla çalışıyor. O nedenle belediye başkanının Ankara ile uyumu önemli. Evet, bir parti ayrımı yapmıyoruz. Bu kesinlikle başka tarafa çekilmesin. Ama el ele olmak, kol kola olmak, aynı masanın etrafında toplanabilmek ve birlikte proje üretip o projeyi halkın faydasına hayata geçirebilmek için de bu uyumun önemli olduğunu düşünüyoruz. İnşallah bu uyumu Ereğli'de sağlamaya hazır mıyız?